Bu bölümde altyapısı bulut teknolojisine dayalı platform ve yazılım şirketlerinden Secube'un bir ürünü olan Cubebox tanıtımının 19. bölümü yer alıyor. Cubebox elektronik arşiv bölümünde normal klasör ve özel klasörler yaratabilmektedir. Özel klasörler belli belge tiplerine sahiptir. Ayrıca mali mühür ile bu klasör içine konan belgeler kuruma ait mali mühür sertifikası ile elektronik olarak imzalanmakta. Ayrıca belgeler üzerine zaman damgası vurulmaktadır. Burada özel klasör yaratma penceresi görülmektedir. Klasör yaratma işlemi menüde yer alan yeni klasör tuşuna ya da sekmesi tıklanmak suretiyle gerçekleşiyor. Aynı işlemi klasör dosya görünümünde boş bir alanda farenin sağ düğmesi kullanılarak da yapılabilir. Özel klasöre belge kimlikleri, kimlik bilgileri de atanabilmektedir. Örneğin bu ekranda bu pencereden seçilen alış faturası ile ilgili belge, kimlik bilgileri yani metadatasının tanımı daha önce burada görülen pencerede kullanılarak gerçekleştirildi. Özel klasör oluşturulduktan sonra sürükle bırak ile dosyalar bu klasöre ekleniyor. Dosya bırakıldıktan sonra arka planda uygulanan işlemleri özetlemeye çalışırsak, öncelikle PDF formatındaki dosyanın sunucuya aktarılması sağlanıyor. Burada PDF haricindeki başka dosya tipleri de kullanılıyor. Ancak uzun süreli arşivleme için PDF/A kullanılması öneriliyor. Bir diğer unsur ise kurum ya da firmaya ait mali mühür sertifikası ile elektronik olarak imzalanması. Zaman damgasının vurularak değişmezliğinin garanti edilmesidir. Bu işlemler sonrasında ekranda karşımıza gelen bir pencere ve bu pencerede metadata girişinin yapılması isteniyor. Eğer lisans dahilinde Capture Cube eklentisi bulunuyorsa, örneğin fatura üzerinde istediğimiz veri alanları yakalanıyor, metadata alanları atanıyor. Verileri kontrol ettikten sonra metadata saklama işlemi gerçekleştiriliyor.
İmzalama işlemi sonrasında dosya P7S uzantısını alıyor. Örneğin ekranda fatura 1.pdf dosyasının alacağı ek yine ekranda görüldüğü gibi fatura 1.pdf.p7s olacaktır. P7S dosyaları Cubebox tarafından aynı PDF dosyası gibi görüntüleniyor. Ayrıca Kamu Sertifikasyon Merkezi İmzager uygulaması ile elektronik imza ya da mali mühür, zaman damgası ve PDF dosya içeriği görüntülenmektedir. İmza geçerlilik durumları da kontrol edilmektedir. Konumuza devam etmeden önce İmzager hakkında bilgi vermek istiyorum. İmzager uygulaması elektronik imza oluşturulmasını mevcut elektronik imzalı dokümanlardaki imzaların görüntülenmesini, imza eklenmesini ve imzaların yönetilmesini sağlayan yardımcı bir uygulamadır. Şimdi tekrar konumuza dönersek, Cubebox menüsünde yer alan elektronik biyometrik imza sekmesinde görülen elektronik imzalar seçeneği ile atılan imzalar ve atılan bu imzaların geçerlilikleri görüntülenir. Bu ekranda ise sertifika doğrulama ayrıntılarının sistem tarafından kullanıcısı gösterilmektedir. Mali mühür sertifikası ile imzalanan örnek bir faturanın görünümü bu pencerede sol tarafta fatura, sağ tarafta ise metadata alanları olarak görülmektedir. İmza PDF dosyasının görüntülenmesinde dosya listesindeki pdf.p7s dosyası tıklandığında PDF dosya görüntü ve metadata yan yana ekrandaki gibi görüntüleniyor. Opsiyonel olarak metadata PDF dosya içerisinde veya dışında olabiliyor. İmzalı PDF içerisinde olması durumunda metadata değiştirilemiyor. Metadata içinde arama işleminde ise metadata alanlarından istenilen alanlara arama yapılacak kelimeler girildikten ve belge üst verilerinde ara düğmesi basıldığında aranan belgeler ve belge içinde aranan kelimeler renkli olarak karşımıza çıkacaktır. Aranan belgeler ve belge içinde aranan kelimeler renkli olarak görüntülenir. Yine benzer arama, içerikte arama şeklinde de gerçekleştirilir. Evet, bu bölümü de tamamlamış bulunuyoruz.
Bu bölümde altyapısı bulut teknolojisine dayanan platform ve yazılım hizmetlerinden Secube'a ait Cubebox'ın 19. bölümünü tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.